Bakınız. Şimdi AK Partili belediyeler biliyorsunuz öğrencilere, üniversite öğrencilerine burs veriyor. Şimdi bu CHP Anayasa Mahkemesi'ne gitti. Bu bursları kaldırmak için. Değerli kardeşlerim ve maalesef istenmeyen bir kararla belediyelere bu tür burs verme yasaklandı. Ve ilginçtir. Tabii böyle bir yasak gelince geçenlerde CHP'nin ileri gelenlerinden bir tanesi üniversiteli gençlerle bir araya geldi. Gençler sordu. Hem bizden yana olduğunuzu söylüyorsunuz. Ama bize belediyeler burs veriyor. Bize verilen bu belediyelerin burslarını çok gördünüz. Ve bu yasaklandı. Ne olacak? Verdiği cevap ne biliyor musunuz? Biz bursların yasaklanmasını değil, size verilen burs miktarını az gördük, bunların arttırılmasını istedik. Bunların yaşam tarzı bu. Bunların yaklaşımı bu. Bunlarda dürüstlük yok. Bunlarda doğruluk yok. Bunlar işi gücü sabahtan akşama maalesef hep doğru olmayanı üretmek. Hep nasıl yalan üretiriz bu. Yapılan bu. İşte AK Parti'nin özellikle iktidara geldiğinden bu yana kömür dağıtmasını, yoksula, garip kurabaya kol kanat germesini eleştiriyorlar. Sonra da çıkıyor meydana ne diyor? Ben de kömür dağıtacağım. Her aileye şunu vereceğim. Ankara'da her aileye 600 lira vereceğim her ay. Bunu söylüyor. Ve bol keseden atıyor. Var olan para verilir. Var olmayanı nereden vereceksin? Hep söylüyorum ya, bekara karı boşamak kolaydır. Bunların yaptığı bu. Biz CHP'li belediyeleri biliriz. Bunlar geldiklerinde hep yokluk gelmiştir. Hep yoksulluk gelmiştir. AK Parti'nin demokrasi açılımını, insan hakları açılımını kıyasıya eleştiriyorlar. Millet iradesinin Cumhurbaşkanı seçilmesini engellemeye çalış. Milletvekillerinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yasa çıkarmasını engellemeye çalış. Yargının çetelerle, karanlık odaklarla mücadelesini engellemeye çalış. Ben onların avukatıyım de, ondan sonra da çık doğruluktan bahset.
AK Parti'nin belediyelerde hizmet üretmesini engellemeye çalış. Hükümetin uluslararası sermayeyi Türkiye'ye çekmesini engellemeye çalış. AK Parti'nin her yatırımını yargıya taşı, AK Parti'nin her icraatını mahkemelerle oyalamaya çalış. AK Parti'nin Avrupa Birliği reformlarını engellemeye çalış. Ve dün bir açıklama yap. Biz kapatmadık ki açalım diyor. Ya mecliste hep engelliyorsun. Hep engelliyorsun.